Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım, altcoin'lere bakalım. Bitcoin'de bir pump var arkadaşlar. Bitcoin güzel bir şekilde yükseliş yaşadı. Yaşıyor. Bu durumu değerlendirelim. Altcoin'lere bir yararı olacak mı? Bunu konuşalım arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar, anlık olarak Bitcoin şu an 31.700 bandında geziyor. Pazar günü yaptığım bir video vardı. Bazıları belki fark etmiştir. Daha önceki video başlıklarında hep kırmızı başlık kullanırken bu video başlığında yeşil başlık kullanmış ve büyük pozitif uyumsuzluktan bahsetmiştim. İşte günlük grafik ve 2 günlük grafikte, 3 günlük grafikte bunların hepsinde bir pozitif uyumsuzluk olduğunu bahsetmiştim Bitcoin'de. Şimdi o pozitif uyumsuzluklar güzel bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Özellikle bakın hala beklentim sabit. Beklentim şu. EMA Ribbon'ın üst noktası 34.000 35.000 bandını denemesini bekliyorum Bitcoin'den. Beklentim bu yönde. Ama hani geri çekilmeler olabilir. Şöyle bir destek direnç tablosu çizmiştik arkadaşlar. İşte 32.400 ile 32.500'de bir direnç vardı. Gece saatlerinde 32.200'den bir red yedi arkadaşlar. 4 saatlik EMA Ribbon'da bu arada Golden Cross kesişimi de geldi. Bu da güzel bir şey. 30.600 bandı burada bizim ilk destek noktamız. Dün direnç olarak çalışıyordu arkadaşlar. Şu an burada ilk destek noktamız 30.600. 32.500'ün kırılımıyla beraber 34.000 35.000 bandındaki verdiğim hedef gelecektir. Yani kısa vadeli olarak burada bu şekilde bir yükseliş beklediğimi ifade etmiştim daha önce. Bu yükseliş şu an gerçekleşiyor. Burada bana kızanlar vardı. Hadi insanları FOMO'ya sokuyorsun. İşte bu sürekli pozitif uyumsuzluktan bahsediyorsun. Çalışmıyor. Boş yere para kaybettiriyorsun falan. Pişman mıdırlar bilmem. Yani 28.800'den 31.000'e 700'e, yani %10'luk bir yükseliş sadece spotta, yani o da. Hani kaldıraç kısmına hiç girmiyorum. Bitcoin tarafında durumlar bunlar arkadaşlar. Yani 34.000 35.000 bandındaki hedefe düşe kalka geleceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler olabilir. 4 saatlikte RSI 82 seviyesine kadar yükseldi. Çok fazla şişti. Hani kısa vadeli geri çekilmeler olabilir. Böyle bir geri çekilme olursa buradaki bizim destek noktamızda 30.600 bandı olduğunu ifade edeyim arkadaşlar. Dirençlerimde verdiğim gibi zaten. Altcoin'ler adına Bitcoin dominansa bir bakalım. Şimdi Bitcoin evet yükseliyor hocam da altcoin'lerde ciddi bir yükseliş göremiyoruz. Gerçekten altcoin'lerin bazıları yerinde sayıyor da mesela AX gibi bazı coin'lerde kendisini yukarı doğru atabiliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle altcoin'lere de sıra gelecektir. BTC önce şovunu bir yapsın. BTC önce bir sahneye çıksın. Şovunu yapsın. Daha sonra altcoin'lerde de güzel şeyler görebiliriz diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'deki gibi %10, %20'lik yükselişten bahsediyorum.
Böyle bir şey gerçekleşebilir. Yeter ki Bitcoin hedefine doğru adım adım gitsin. Altcoin'lerde yavaş yavaş takip edip daha sonra Bitcoin'in o kervanına katılacaktır diye düşünüyorum. Dominans da burada yatay bantta seyrediyor. Hani altcoin'lere ne çok ciddi para girişi var ne çok ciddi para çıkışı var bu seviyelerde. Ama dediğim gibi altcoin'lere de burada sıra gelecektir. USDT dominansa baktığımızda USDT dominans 5.87'ye düştü arkadaşlar. Yani bakın Bitcoin RSI'da 82'lere kadar düşerken USDT dominans burada RSI'da 23'lere kadar düştü. USDT dominansın bir diğer destek noktası burada 5.65 bandı arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani buralardan böyle dediğim gibi hem USDT dominanstan yukarı yönlü bir tepki, Bitcoin'den de bir ufak düzeltme hareketleri gelebilir arkadaşlar. 34.000 35.000 bandına geldiğinde yeniden bir değerlendirme yapacağız. Yani hani bu kısa vadeli yükseliş oradan devam mı edecek yoksa bu tepki yükselişi olarak kalacak mı? Korku ve açgözlülük endeksi Bitcoin yükselse bile hala aşırı korku durumunda arkadaşlar. Neden böyle hocam? Neden Bitcoin yükselirken herkes korkuyor? Şöyle, herkes diyor ki ya ne olacak ki geri düşecek. Ne olacak ki geri düşecek. Bu yüzden kimse ne doğru düzgün işleme giriyor. Çok fazla korkuyor. İşlemden kaçıyor ve oyun dışı kalıyor, öyle söyleyelim. Hareketli ortalamaların bazında baktığında MA20'nin üzerine attık. MA50 seviyesi de 33.898'i gösteriyor arkadaşlar EMA'dan baktığımızda. Yani beklentim bu şekilde. Beklentim devam ediyor arkadaşlar. Long ve short oranlarına baktığımız zaman son 24 saatlik grafikte %51.61 ile longlar bir önde arkadaşlar. Ama ciddi bir short pozisyonu da var, %48.39'luk oran. Bunun sebebi de dediğim gibi insanlar şunu düşünüyor. Abi zaten düşecek. Kaç aydır düştü. Bu gene düşer korkusu var. Genelde bu tür korkular olduğu sürece olduğunda arkadaşlar güzel yükselişler görüyoruz. Yine inşallah görürüz. 12 saatliklerde %52.07 ile longlar önde. 4 saatlikte arkadaşlar %50.22 ile longlar önde. 1 saatlikte %49.51 ile longlar geride kalmış bir tık. Dediğim gibi kısa vadeli dediğim seviyelere geri çekilmeler olabilir. Bunu normal karşılamak gerekir arkadaşlar. Şimdilik güncel durum bu. Farklı bir şey olursa Twitter, Telegram üzerinden sizlere bildirimde bulunurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.